Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Daha önceden Millenicom ile ilgili videom vardı. Biraz acemiliğime geldi. Montaj yapmadan biraz uzak kaldığım için biraz eksiklerim oldu. Kötü yorumlar da aldım. Komik yorumlar da aldım. Tabii ki haklısınız bu konuda. Şimdi yepyeni bir, bir video ile beraberiz. Şimdi internet paketlerimizi hemen hızlıdan bir inceleyelim. on iki megabit, yirmi dört megabit, elli ve yüz megabit internet seçeneklerimiz mevcut. Avantajlara baktığımızda hepsinin aynı arkadaşlar. Yani değişen hiçbir şey yok. Bu avantajlarda sadece birkaç noktaya değineceğim. İlk ay bedava. Tamam. Her şey dahil. Sabit fiyat. Tamam. Ücretsiz kurulum. Şimdi ücretsiz kurulum demesinin sebebi sizi yirmi dört ay taahhüt yaptığı için kurulum ücretini sizden almıyor. İndirimli modem. Örnek veriyorum, elli megabit internet alacağız diyelim biz. Başvurumuzu yaptık. Onaylandı. İnternetimiz açıldı. İlk ay sadece faturamız yüz on beş T L. Bunun üstüne on beş T L'de bakın yüz on dört doksan ama yüz on beş yapalım. on beş T L'de modem ücreti koyun. yüz otuz T L bir aylık faturanız olacak. Ve bunu yirmi dört ay ödeyeceksiniz. Bakın yüz megabitte yüz elli, yüz elli dördün yüz elli beşin üstüne on beş koy, yüz yetmiş T L fatura ödeyeceksiniz. Yani fiyatlar çok uçuk Telekom'da. İnternet hızları düşük ama fiyatlar çok uçuk. Bir de üstüne taahhüt var. Türk Telekom bu kadar. Hemen Millenicom'a geçelim. Evet arkadaşlar, Millenicom internet sağlayıcısındayız. Burada üç paketimiz var. on altı megabit'e yetmiş dokuz doksan, otuz beş megabit'e seksen dört doksan ve yüz megabit, yüz megabit'e yüz dokuz doksan T L internetimiz, üç paketimiz mevcut arkadaşlar. on altı megabit'te diyor ki dört megabit upload veriyor. Süper ötesi. otuz beş megabit'te altı megabit çok güzel. yüz megabit'te sekiz megabit çok güzel. Yani Millenicom'un upload miktarı çok uygun arkadaşlar. otuz beş megabit Türkiye genelinde kullanılan internet hızı diyebiliyorum. Bakın otuz beş megabit altı megabit upload çok güzel. Yayın yapacak kişiler için, bir video yükleme işlemi yapacak kişiler için otuz beş megabit çok ideal bir paket arkadaşlar. İster taahhütsüz ister taahhütlü yapabiliyorsunuz. Kota derdiniz yok. Yalnız burada da e, şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Şimdi ben yüz dokuz yani fiber internet fiber yüz kampanyasını kullanıyorum. yüz megabit internet kullanıyorum. yüz dokuz T L sadece yüz on T L yapalım. yüz on T L sadece internet paketim arkadaşlar. Bunun yanında e, modem ücreti de alıyorlar. on beş T L Türk Telekom'dan modemi kiralıyorlar size.
Bunun üstüne, üstüne de on beş T L fiyat koyuyorsunuz. Yani yüz yirmi beş T L gibi bir fiyat oluyor. Yani yüz yirmi beş T L yüz megabit'i çok iyi yani. Çok güzel abi. Çünkü Telekom'a baktığınızda yüz elli dört artı on beş yüz yetmiş T L'ye kullanıyorsunuz yüz megabit'i. Burada yüz yirmi beş T L'ye kullanıyorsunuz. Arada bir internet paketi fiyat var abi. Bayağı bir var yani. yüz yirmi beş T L'ye yüz megabit internet kullanıyorsunuz. Millenicom'da arkadaşını getir kampanyası da mevcut. Bu arkadaşını getir kampanyası nedir? Size bir kod veriliyor. Bu kod üzerinden başvuru yapıyorsunuz. Başvuru onaylandı ve internetiniz bağlandığından itibaren ikinci ay internetiniz bir aylığına ücretsiz oluyor. Hem siz hem de sizi davet eden kişi beraber bir ay ücretsiz kullanıyorsunuz. Millenicom'da bu kadar arkadaşlar. Hemen Türknet'e geçelim. Türk Telekom ve Millenicom'daki gibi paket seçenekleri yok. Tek paket mevcut. Sadece seksen beş T L fiyat var. Ne artıyor ne eksi, seksen beş T L fiyatımız varmış. Cayma bedeli yüz yirmi T L'ye kadar karşılıyormuş. Güzel. Yani en azından size bir gel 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 diyor yani. Kota yok. Artık kota derdi diye bir şey kalmadı. yüz megabit'e kadar internetsiz. Bakın burada yüz megabit, aa ben yüz megabit alacağım değil. yüz megabit'e kadar yüksek hız diyor. Yalnız yüz megabit'e kadar. yüz megabit değil. Bakın yüz megabit'e kadar. Nette size sağlayabileceğimiz en yüksek hızı biz değil, bölgedeki altyapı durumunuz belirliyor. Bu altyapı durumu yanında bulunduğunuz bölgedeki santrale uzaklığınız da internet hızınızı etkiliyor. Eğer ki santrale uzaksanız on altı, yirmi dört, otuz beş civarı alabilirsiniz. Tabii ki uzaklığınıza göre ne kadar santrale yakınsanız o kadar internetiniz artar. Yani otuz beş, elli, yetmiş beş, yüz megabit'e kadar alabilirsiniz. Bakın burada belirtmiş, Türknet'te eviniz aktif altyapı bölgesindeyse santrale olan uzaklığınıza göre maksimum yüz megabit ve altyapınız ne destekliyorsa o kadar upload alırsınız. Bakın az önce dediğime denk geldi. Aktif altyapı olmayan bölgelerde ise santrale olan uzaklığınıza göre maksimum otuz beş ve üç megabit'e kadar upload sağlıyor. Yalnız bu üç megabit upload beni biraz düşündürdü açıkçası. Çünkü yüz megabit'te belirtmemiş, ne destekliyorsa demiş. Belki altı da alabilirsiniz. Millenicom'daki gibi sekiz megabit de alabilirsiniz. Fiber için bahsediyorum.
Upload miktarında şüpheli bırakmış, düşündürücü. otuz beş megabit'e kadar üç megabit upload, bu düşük abi. Çünkü Millenicom'da bakın altı megabit upload veriyor. Burada üç megabit upload veriyor. Yani Turknet kötü mü? Hayır. Yeni evime taşınmadan önce Türknet'i ben iki sene boyunca kullandım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Normalde otuz beş megabit kullanıyordum. Bulunduğum eski evimdeki altyapıyı değiştirdiğimde, yani eski telefon kablosu yerine cat altı kablo ile değiştirdiğimde bu hızı yetmiş megabit'e kadar çıkarttım. Evinizdeki, binanızdaki altyapıyı da kontrol etmenizde fayda var. Eğer eski telefon kablosu ile geliyorsa bunu cat altı kablosu ile değiştirirseniz hız artımı illaki olacaktır. Evinizde internet hizmeti kurulumu yoksa doksan dokuz T L, bakın fiber için sanıyorsam bu. Türknet'te doksan dokuz T L, yani üç ay otuz üç T L faturanıza yansıtıyormuş. Millenicom'da ise arkadaşlar bu da üç ay veya dört ay yanlış hatırlamıyorsam otuz T L faturama yansıtılmıştı. Yani yüz kırk beş yüz elli T L arası ben bir dört ay bir fatura ödedim. Kurulum ücreti ilk defa bağlatıyorsanız hem Millenicom hem de turknet. Kurulum ücreti turknet ile Millenicom neredeyse aynı. Sadece fiyat farkı var. Evinizde internet hizmeti yoksa, yani kurulumunuz yoksa, fiber kurulumunuz yoksa kurulum için doksan dokuz T L üç ay faturanıza ekleyebiliyor. Diğer seçenekte kredi kartı veya banka kartı ile yapılan aboneliklerde ise altmış altı T L, yani üç ay boyunca yirmi iki T L yansıtılıyormuş. Güzel. Ben yanlış hatırlamıyorsam otuz T L dört ay boyunca ödedim. Yani faturam o zaman doksan dokuz T L, bu paketim doksan dokuz T L'ydi. yüz kırk T L ile yüz kırk beş T L arası bir fatura ödedim dört ay boyunca. Şu an faturam yüz yirmi beş T L. Tabi bu doksan dokuz T L'ydi. on T L bir zam gelmiş bütün şirketler. Yani yüz yirmi beş T L'yi çok rahat kullanabilirsiniz Millenicom'u. İnternetle ilgili anlatacağım bilgiler bu kadar. İnşallah size faydalı olmuş. İnternet başvurusu yapacak arkadaşlar veya davet etmek isteyen arkadaşlar bu videonun altındaki yorum kısımlarına bir kodlarını belirterek daha iyi yardımcı olabilirler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.